Merhabalar sevgili dostlar, Çiçekli Balkon kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel saksıma saç formu vererek yetiştirdiğim bitkiyi anlatmak istiyorum. Bu bitkinin ismi Arap saçı arkadaşlar. Arap saçı minik yaprakları olan, çok narin yapılı, ince dallı, tutması ve yetiştirmesi kolay bir bitki. Çok güzel yeşil bir tonu var. Yeşilin en güzel tonuna sahip. Dekoratif, çok güzel bir bitki. Ben bunu böyle bir saksıya ektim. Saç formu aldı kısa zamanda ve Instagram'dan da çok beğeni alan bir bitkim. Gerçekten harika duruyor. Bonus kafa oldu. Çok çabuk gelişti ve bayağı uzadı. Bu bitkinin ismi dediğim gibi Arap saçı. Arap saçı soğuk havalara dayanıksız bir bitki. Toprağının sürekli nemli kalması gerekiyor. Susuzluğa hiç dayanağı yok. Susuz kaldığı anda hemen yaprakları sönüyor ve aşağıya düşüyor arkadaşlar. Çok çabuk kuruyor susuzluğa dayanıksız olduğu zaman. E, sulanmadığı zaman çok çabuk kuruyor. E, kışa, soğuklara dayanıksız. E, ayrıca esintili, rüzgarlı yerlerde bırakmanızı da tavsiye etmem. Dediğim gibi çok narin bir bitki. E, nemi seviyor. E, toprağın nemli kalmasını istiyor. Ara ara üzerine e, su fısfıslayarak da canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. E, bu çiçek açar mı? Arap saçı çiçek açmıyor arkadaşlar. Bununla karıştırılan nertera bitkisi var. O küçük boncuk şeklinde meyve görünümünde minik e, turuncu çiçekler açıyor ama bunun çiçekleri yok arkadaşlar. Bu ona göre biraz daha e, iri yapraklı ve dediğim gibi çok çabuk yayılan, sarkan bir tür. Evet arkadaşlar, ben e, Arap saçını e, dediğim gibi böyle bir saksı içerisine ektim ve saç formu aldı kısa zamanda. Ve gerçekten çok güzel bir bitki. Yani e, yetiştirmesi güzel, rengi güzel. E, saksı diplerinize ekebilirsiniz. Salon bitkilerinizdeki saksılarınıza ekebilirsiniz. E, tek kökle bile e, bir yere kök salmadan, tutunmadan e, çoğalan, uzayan bir bitki. Evet sevgili dostlar, benim e, Arap saçı bitkisi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, kanalıma abone olur, bana destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize huzur dolu, sağlıklı günler diliyorum. Huzurla kalın, mutlu kalın.